Taksici adamın en büyük sıkıntısı ne biliyor musunuz? Göbek. Şimdi bu modern dünya, reklamlar, televizyonlar filan. E insanlar o, o güzelliği görmeye alışmış. Anlatabiliyor muyum? Bir güzellik var böyle insanlara sunulan. İnsanlar onu görmeye alışmış. E geliyor taksiciyi görüyor böyle. Göbek büyümüş filan. Ya hoş değil. Efendime söyleyeyim. Ter kokmayacak taksici dediğin. Çünkü şu koltuk altında oturan biri var yani nihayetinde. Hop böyle geri alacağım diye bir dönüyorsun. Aa, bahçe. Ben country dinliyorum biliyor musun country? Country böyle eski country dinliyorum, böyle şey yaptım. Belleklere koydurttum bir arkadaşa. Onu takıyorum yani. İcabında bayan hani yanlış anlaşılabilir, kendisi yanlış anlayabilir ama bugüne kadar öyle bir şey olmadı. Hatta sonrasında görüştüklerimiz de oldu bizim yani.
Ha şey e- evli olduğunuzu biliyordum ben. Evliyim dediniz az önce.
Ya evliyim.
Sorun, ha, sorun olmuyor yani.
E sizinle de görüşüyoruz. Sorun mu?
Yani görüşebiliriz tabii ama siz görüşmeyi sanki böyle bir flört falan gibi.
Ay yok ya. Ya gündüz görüştük. Yani ben mesaide değildim.